Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'nın yeni saldırı dalgasına hazırlandığını söyledi. Rus ordusunun Donetsk bölgesindeki askeri varlığını artırmaya devam ettiğini savunan Zelenski, bu yıl Rus saldırganlığına son vermek gerekiyor diye konuştu.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski yaptığı yazılı açıklamayla Rusya ile savaşın gidişatını değerlendirdi. Macron'la görüştüğünü belirten Zelenski, Fransa'nın kendilerine tekerlekli tanklar göndereceğini kaydetti. Zelenski, Rusya ile savaşta bu tür yardımlara ihtiyaç duyduklarını dile getirdi. Ukrayna'ya silah yardımının Avrupa'nın da güvenliği için önemli olduğunu savunan Zelenski, bu yıl Rus saldırganlığına son vermek gerekiyor ifadelerini kullandı.
Я дякую усім нашим бійцям, які це забезпечують. Ви справжні герої.
Ukrayna Devlet Başkanı Rusya'nın yeni saldırı dalgasına hazırlandığını da iddia etti. Konuyla ilgili bazı ülkelerin liderlerini bilgilendirdiğini kaydetti. Zelenski, Rusya'nın iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar Donbas bölgesinin tamamını ele geçirmeyi planladığını, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Rus güçlerinin ilerlemesine izin vermediğini ileri sürdü. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rus ordusunun Donetsk bölgesindeki askeri varlığını artırmaya devam ettiğini sözlerine ekledi.
Я дякую усім нашим бійцям, які.